Gelen yük ne kadar? yedi milyar lira. dört milyar zaten harcanıyor. yedi milyar da ilave ettiğimizde yaklaşık on iki milyar lira civarında bir para.
Bakınız ne yaptılar? otuz yılda geldiğimiz noktaya bakın. yirmi yıl A K P iktidarı dönemine aittir.
Yolsuzluğu kendisi yapmıyor. Aile boyu yapıyorlar. Annesi, affedersiniz, affedersiniz, annesi değil, Allah rahmet eylesin. Eşi, eşi. O da çünkü telefonda diyor. Diğer oğluna da haber. Onun da haberi olsun diyor. Evet, Berat'a da haber verin diyor. Kızları, çocukları, kendisi, amcası, dayası, yeğeni, teyzesi, bütün sülale malı götürmekle meşguller. Bütün sülale. O nedenle söylüyorum. Aile boyu yolsuzluk bizim tarihimizde ilk kez gerçekleşmiş oldu.
Yüksek Seçim Kurulu seçimlerin büyük bir tarafsızlık içinde yapılmasını sağlayan bir kurul. Yüksek Seçim Kurulu. Hakimler orada. Cesaret edip diktatör bozuntusuna arkadaş sen tarafsızlığını koruyacaksın diyemediler. Diyemediler. Koca koca hakimler. Diyemediler. E bu ülkenin Yüksek Seçim Kurulu söyleyemiyorsa, kimse cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz.
Her mitingimde söyledim, yine söylüyorum. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir. Cumhuriyet Halk Partisi bağımsızlıkçı, özgürlükçü bir partidir. Ben de biliyorum çıkamaz. Çıkması için mangal gibi yürek olması lazım. Var mı o yürek onda? Meydan okuyorum. Eğer diyorum bir toplu iğne ucu kadar, bir toplu iğne ucu kadar yakınlarıma çıkar sağladığımı ispat edersen eyvallah. İspat edemezsen benim adımı yolsuzlukla anarsan ana, a, Söylemeyeyim. Gerisini söylemeyeyim. Gerisini söylemeyeyim. Neden bu kadar söylüyorum? Neden bu kadar söylüyorum? Arkadaşlar, biz temiz siyaseti getirmek istiyoruz. Düzgün siyaseti getirmek istiyoruz. Halka hesap veren siyaseti getirmek istiyoruz. Sen kalkmışsın, bizim söylediğimiz projelere bir şey diyemiyorsun.
Sayın Ekmeloğlu kimdir? Eserleri nedir?
İzmirlilere seslendiği sırada okunan Cuma selasını ezan zanneden Kılıçdaroğlu ara vermek istedi ama çevresindekilerin uyarısıyla karşılaştı.
Bizde bir laf vardı. Ezan okunuyor, ezandan sonra devam edelim arkadaşlar. Öyle mi? Peki arkadaşlar.
Hiçbir Allah'ın kulu çıkıp da yedi Haziran sonrası C H P iyi bir politika izledi diyemez. Eğer vicdanı varsa. Yurttaşlarımın bilmesi lazım. Dış politika iyi yönetilmiyor. Dış politikada ciddi sorunlarımız var. Komşusunu çalabileceğimiz bir kişi bırakmadılar. Bir ülke bırakmadılar.
Şimdi siz bana dönüp diyorsunuz ki muhalefet yap, yapıyor musunuz diye. Ben size söyleyeyim. Hapishanelerde küçük çocuklara tecavüzü kim çıkardı? Biz çıkardık.
Herkesin inancına saygı gösteririz. Kimliği siyaset konusu yapmayız. İnancı siyaset konusu yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile.
Çok güzel şeyler yapıyoruz. Bakın e, Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz? Bulamazsınız. Olağanüstü güzel.
Neyimiz eksik? Bir şey eksik. Değerli mutlular, bir şey eksik. Dürüst siyaset eksik. Namussuz siyaset eksik. Halkı düşünen siyaset eksik.
Cumhuriyet Halk Partisi. Altı okun böğrüne, böğrünüzü basın. Kul hakkı yiyenlerden hesap soralım. Namussuz siyaseti getirelim. Düzgün siyaseti getirelim.
Kemal Kılıçdaroğlu Sakarya mitinginde yeni bir gafa imza attı.
Belediye başkan adayımızı buraya davet ediyorum. Gel bakalım Ecevit Keleş. Sizin için çalışmak istiyor. Bu meydanın altına otopark yapacağım diyor. Trafik sorununu çözeceğim diyor.
Kılıçdaroğlu'nun meydanın altına otopark yapılacağı sözü vermesi şaşkınlığa neden oldu. Çünkü kent meydanının altına AK Partili belediye tarafından iki bin yedi yılında üç yüz yetmiş araç kapasiteli bir otopark yapılmıştı.
Söz veriyorum. Türbanı da biz özgür kılacağız. Görecek Sayın Başbakan. O yapmadı, biz yapacağız. Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz. yetmiş metrekarelik ayda iki yüz yetmiş yedi lira taksitle beş yıl içinde evi olmayan kim olursa olsun, yaşı ne olursa olsun herkes ev sahibi olacak.
Evi olmayanlara yedi yüz yirmi iki lira, yedi yüz yetmiş iki lira taksitle, değişmez taksitle.
Değişmez taksit değişti.
Birkaç yere gidiyorum.
Ben Recep Tayyip Erdoğan'a, terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde.